Horlama ve uyku apnesi cerrahisi yapıyoruz. Çok sık yapıyoruz hastalarımıza. Uygun hastalarda, retrolingual bölgede sorun olmayan, dil kökü sağlıklı olan hastalarda. Şimdi bir hastamızın bir serüvenini paylaşmak istiyorum. Tabii ki her şey güllük gülistanlık geçmiyor. Ameliyat sonrasında bazen süreç uzayabiliyor, ağrılı geçebiliyor. İbrahim Bey de bu süreci zorlu geçirenlerden. Herkesin ağrı eşiği tabii ki birbirine göre farklı. Çünkü çok agresif bir cerrahi yapıyoruz. Burunla beraber yumuşak damak cerrahisi, küçük dil, yumuşak damağa germe, bademciklerin dil köküne kadar uzanan lenfoid dokuları temizliyoruz. Cerrahi açıdan bir sıkıntı yok aslında. Robotik cerrahi ile tertemiz açıyoruz o bölgeyi ama özellikle ağız florası tamamen değiştiği için, yara iyileşmesi ağız içerisinde olduğu için ve kendi kendine iyileştiği için, ağızda beyaz plaklar oluştuğu için, aftlar oluştuğu için bir hafta çok zorlu geçiyor. Hakikaten de İbrahim Bey yaşadığı tecrübeyi anlatsın. Yani gerçekten ağrılı bir süreç olabiliyor bu dönemde. Geçen hafta Cuma yapmıştık ameliyatını.
Doğru. Cuma sabah.
Şimdi birinci, ikinci gün iyi geçti.
Çok iyiydi.
Üçüncü, dördüncü, beşinci gün.
Pazartesi fena değildi. Dördüncü, beşinci gün ataklar başladı. 6-7'de pik yaptı. Sonra işte ağrı kesicilerle şu an daha iyi.
Yani bazen bu durumlarda narkotik analjezik dediğimiz morfin türü ağrı kesiciler bile kullanmak gerekebiliyor. Ya bu süreçte hakikaten hastalar açısından sabırlı olmak çok kolay değil. Hasta ve ailesi açısından. Çünkü insan sabah kalktığında, uyandığında ağrıların geçmesini istiyor ama maalesef sürüyor. Yani ortalama bu hastalığın, bu cerrahinin iyileşme süresi 7 gündür, 8 gündür. Ama biz bugün cuma yaptık ameliyatı. Cumartesi, pazar, pazartesi. 10. gün, bir gün fazladan sayıyorsun. 10. gündeyiz. Boğazına baktığımızda o beyazlıklar hala duruyor. Aç bakalım ağzını. O beyazlıkların geçmesine 2 gün kalmış. 2 gün sonra, 3 gün sonra maksimum o beyazlıklar geçtikten sonra hiçbir sıkıntı kalmayacak.